Bir paket yaş mayayı aldım. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Bardak ölçüm 250 miligramlık. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum ve mayamı eritiyorum. Çeyrek su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 1 adet yumurta ekliyorum. Ununu azar azar ilave ediyorum. Yeteri kadar tuz ekleyin. Ben toplamda 7 su bardağı ve artı 1 yemek kaşığı dolusu un ekledim. Yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. 45 dakika kadar bekletiyorum mayalanması için. Mandalina büyüklüğünde 20 adet bezeye böldüm. Yağla yağladım ve hamurumu aralıklı olacak şekilde tepsime diziyorum. Yarım saat bekletiyorum mayalanması için. 2 adet yumurtayı 100 gram kadar eritilmiş tereyağı ekliyorum. 1 su bardağı yoğurt ek. Çok az bir miktarda tuz ekliyorum. Hazırlamış olduğum sosu yavaşça üzerlerine yayıyorum. 200 derecelik ısınmış fırına veriyorum. Üzeri kızarana dek pişiriyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız.